Bu dersimizde P H P'de karşılaştırma operatörlerinden bahsedeceğim. Localhost'uma bağlanıyorum. Dersler klasörünü açıp içine bir tane index P H P dosyası oluşturuyorum. P H P taglarımı açıyorum arkadaşlar. İlk operatörümüz eşitse, ikinci operatörümüz eşit değilse arkadaşlar. Üçüncü operatörümüz birebir eşitse, dördüncü operatörümüz küçükse, beşinci operatörümüz küçük ya da eşitse, altıncı operatörümüz büyükse, yedinci operatörümüz büyük ya da eşitse. Evet arkadaşlar, operatörlerimiz bunlar hatırladığım kadarıyla. Şimdi bunları P H P ile karşılaştıracağız. Bunun için, e, ilk olarak bir değişken tanımlıyorum. Değer diye bir değişken tanımlıyorum ve değerini ona eşitliyorum arkadaşlar. If kontrolüyle karşılaştıracağız. Şimdi arkadaşlar değer eşitse ona echo değer doğrudur desin bize arkadaşlar. Değer doğrudur. Ve bunları bir center tagı arasına alayım arkadaşlar. Sayfayı ortalasın. Else durumundaysa değer yanlıştır desin. Ve sayfamı kaydediyorum arkadaşlar. Localhost'ta dersler klasörünü çağırıyorum.
Bakın değer doğrudur dedi. Neden doğrudur dedi arkadaşlar? Çünkü değer değişkenin karşılığı on. Burada da karşılaştırdığımız sayı on olduğu için değer doğru olarak döndü ve P H P de bize değer doğrudur dedi. Peki bunu dokuz yapıyorum arkadaşlar. Bakın değer yanlış döndü. Neden yanlış döndü? Çünkü dokuz rakamı on rakamına eşit olmadığı için değer yanlış döndü. İkinci operatörümüz eşit değilse doğrudur desin bize. Eğer eşitse, çünkü burada koşulumuz eşit olmama koşulu. Karşılaştıracak şimdi. Eğer değer de, e, değişkeni ondan ona eşit değilse değer doğru olarak dönecek ve doğrudur desin bize. Sayfayı yeniliyorum. Bakın değer doğrudur diyor. Ee, eşit değilse durumunda doğrudur dedik. Peki eşitse değer yanlış döneceği için değer yanlıştır diyor dedi bize arkadaşlar. Ee, üçüncü kontrolümüz birebir eşitse dedi dedik. Hemen onu da yapalım. Ve sayfayı kaydediyorum. Yeniliyorum. Bakın değer doğrudur dedi. Peki on ona birebir eşit mi? Evet. Burayı nokta beş diyorum ve tekrar sayfayı yeniliyorum. Bakın değer yanlıştır dedi. Çünkü birebir eşit değil. on nokta beş ondan büyük olduğu için değer yanlış döndü. Ee, dördüncü operatörümüz küçükse arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. Değer küçükse on nokta beşte değer doğru desin bize. Eğer küçük değilse de yanlıştır desin bize. Sayfayı kaydediyorum. Bakın değer yanlıştır diyor. Neden yanlış? Çünkü on nokta beş ondan büyük olduğu için. Burayı beş diyorum arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Bakın değer doğrudur diyor. Çünkü biz buradaki karşılaştırma koşulumuzu küçükse dedik eğer. Değer değişkenin değeri beş. beş ondan küçük mü? Küçük. Onun için e, sonuç doğru döndü. E, bir diğer operatörümüz küçük ya da eşitse dedik.
Sayfayı kaydediyorum. Yeniliyorum. Bakın gene doğru döndü. Neden doğru döndü? Çünkü beş ondan küçük. Ee, peki eşit mi? Değil. İlk kontrolümüz küçükse olduğu için değer doğru döndü. Peki burayı on yapıyorum. Sayfamı tekrar yeniliyorum. Bakın gene doğru dedi. on bir yapıyorum. Kaydediyorum. Bak değer yanlış dedi. Neden yanlış dedi? Çünkü küçük mü? Değil. Eşit mi? Değil. Olmadığı için değer yanlış döndü. Ee, bir diğer karşılaştırma operatörümüz büyükse arkadaşlar. Burayı hemen büyükse kontrolünü yapalım. Değer değişkeni değeri on bir. Biz onla karşılaştıracağız. Eğer büyükse doğru dönecek. Yan, e, değilse de yanlıştır desin bize arkadaşlar. Sayfayı tekrar kaydediyorum, yeniliyorum. Bakın yanlıştır diyor. Pardon, yeni sayfamızı kaydedelim. Bakın değer doğrudur diyor. Peki doğru mu? on bir büyük mü ondan? Evet. Büyük olduğu için değeri doğru olarak döndürdü. Peki burayı dokuz yapıyorum. Sayfayı kaydedip tekrar yeniliyorum. Bakın değer yanlıştır dedi. Ee, büyük ya da eşitse operatörün kontrolünü yapalım arkadaşlar. Sayfayı kaydediyorum. Yeniliyorum. Bakın değer yanlıştır diyor. Bakalım. dokuz değeri ondan büyük mü? Değil. Eşit mi? Değil. Onun için değer yanlış döndü ve yanlıştır dedi bize arkadaşlar. Peki on beş yapıyorum. on beş değeri ondan büyük mü? Büyük. Eşit mi? Değil. Olmadığı halde arkadaşlar ilk kontrolümüz büyükse olduğu için değer doğru olarak dönecektir. Sayfayı yeniliyorum. Bakın değer doğrudur dedi. Ee, peki on yapalım. Gene doğru olarak dönecek. Çünkü küçük mü? Değil. Eşit mi? Evet. Eşit olduğu için değer gene doğru olarak dönecektir. Bakın değer doğrudur dedi. Ee, bu dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Ee, P H P'de e, karşılaştırma operatörlerinden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.